Herkese merhabalar. Şimdi size Crystal Aura Hotel'i göstereceğim. Oteli göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada güzel bir manzara var. Hemen buradan gidelim. Gördüğünüz gibi şurada pastanemiz var. İçerisine girelim. Burada odalar var. Başka odalar. Gördüğünüz gibi burada kocaman bir akuamız var. Bayağı büyük. Buradan hemen indiğimizde pastaneye geliyoruz. Burada satranç oynama yerimiz var. Buradan da e, resepsiyona gidiyoruz. Burada gördüğünüz gibi Game Center'ımız var. Daha açık değil. Böylece bir pastanemiz var. Hemen çıkalım burada. Gördüğünüz gibi ortada hoş ve güzel bir ağaç var. Hemen burada ee, gördüğünüz gibi şurada, şuradan çıkarsak, şuradan geçip hemen gördüğünüz gibi şurada bir kafeterya gibi bir yer var. Hemen oraya gidelim. Buradan gidiyoruz. Ee, buradan gidiyoruz. Gördüğünüz gibi burada Aqua'nın kaydırağı var. Daha çalışmıyor, açık değil. Ama burada havuzu var. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir havuz. Burada güneşlenenler var. Buradan gittiğinizde şurada da havuzun devamı var. Buradan hemen çıkalım. Çıktığımız ilk gördüğünüz böyle bar var. Şurası. Hemen oraya gidelim. Burada da şarkı çalıyor. Dışarısı Türk lokantası, içerisi İtalyan lokantası olan bir lokantamız var. Burada gidelim şöyle. Burada küçük bir market gibi bir yer var. Çok kalabalık. Buraya asla bu otele gelirseniz girmeyin. Burada e, resim alınan yer var. Burası waffle. Evet, buradan giriyoruz. E, Caretta Main Restaurant var burada. Hemen girelim. Kamera birazcık sallanmış olabilir. Hemen girdiğimizde böyle yemek yerleri var. Hemen buradan çıkıp ee, hemen inelim.
Gidelim. Hemen buradan plaja gidiyoruz. Burada belediye falan var. Buradan gidelim. Buradan gidelim. Kaç kere dediğimi bilmiyorum. Buraya girelim. Gördüğünüz gibi burası yeşillik, top oynamalık. Böyle site halinde de oturduğumuz yerler var. Burada da böyle güzel aile yeri var. Buradan hemen çıkıp gidelim. Daha açılmış. Evet, gördünüz. Şuradan gidelim. Burada gördüğünüz gibi böyle bir yer var. Bu havuzlu yere gireceğiz birazdan. Burada kristal yazan gördüğünüz gibi böyle evimiz var. Hadi e, birazcık denize gidelim. Bakalım nasılmış. Girmeyeceğim denize. Hemen inelim. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir sahilde var. Evet, şuradan hemen gidelim. Bizim bölgeye. O size dediğim yere gidelim. Size ben her şeyi göstereyim orada. Şurada Rus var. İngilizler. Yani en az yani ortada Türk var diyelim. Ortada Türk var. Evet, gittiğimizde burada böyle iskelesi var. İlerliyoruz. Ve bayağı güzel bir şey var. Böyle girelim. Gördüğünüz gibi buradan çıktığımızda direkt karşımıza burası geliyor. Gördüğünüz gibi var. Var burada. Geceleri de burada eğlence oluyor. Ee, şimdi gördüğünüz gibi havuz da bayağı güzel. Ee, burada küçük kaydırak var çocuklar için. Burası da güzel. Buraya girmenizi tavsiye ederim. Eğlenceli. Burada girdiğimizde burada şarkı falan çalıyor işte. Ben girdiğimizde direkt çocuklarla bağırıyor zaten. Gördüğünüz gibi burada da pool bar var. Yemek yiyebileceğiniz on ikiden on ikiden on altı otuza kadar yemek yiyebileceğiniz e, restoran var. Küçük. Şuradaki oturanlardan e, bu otelde e, nasıl geçirdiklerini günlerini diyelim yani e, nasıl bir e, otel olduğunu beğendiklerini e, söyleyelim. Gördüğünüz gibi burada da oynayacak yerler var.
Ee, size soru sorabilir miyim? Ee, bu otelle ilgili.
Sorabilirsiniz.
Ee, bu oteli beğendiniz mi? Nasıl bir otel?
Beğendik, çok beğendik. Çok güzel bir otel.
Ee, ne, en çok hangi anlarını beğendiniz?
Ee, denizi güzel, odaları temiz. Aynı zamanda eğlencesi de bulunmakta. İçecekleri, yiyecekleri kaliteli. Herkese tavsiye ederim.
Ee, evet, gördüğünüz gibi bu e, e, misafirlerimize tavsiye etti bize. Gördüğünüz gibi burada. Evet, e, bu otel tanıtımı bir, e, birinci otelimizin e, tanıtımını bitiriyoruz. E, herkese iyi tatiller diliyorum. Görüşmek üzere.